Mutfağımdan herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir salata hazırlayacağız. Son zamanlarda bu salatayı o kadar sık yaptım ki gelen misafirlerimden tam not aldı. Bu salatayı ister çay saatlerinize, ister davet sofralarınıza, isterseniz kahvaltıya bile yapabilirsiniz. O zaman buyurun bu güzel tarifin hemen yapım aşamalarına geçelim. 7 yaprak Akdeniz kıvırcığımızı iri iri doğrayalım. Akdeniz kıvırcığı bulamazsanız normal kıvırcıkla da hazırlayabilirsiniz. Servis tabağımıza alalım. Burada bir portakal, bir tane de elmamız var. Bu salata o kadar güzel ki yani evde olan malzemeleri kullanabilirsiniz. Olmayanları da kullanmasanız hiç problem değil. Hemen portakalı soyalım. Elmayı soymayacağım. Yeşil, hafif ekşili bir elma kullandım. Normal elma da kullanabilirsiniz sarı elmalardan. Portakal ve elmalarımızı çok küçük olmayacak şekilde şöyle küp küp doğrayalım. Elma ve portakal biraz ekşi geldiği için bir tane de tatlı mandalina eklemek istedim. Doğramış olduğumuz meyvelerimizi hemen servis tabağımıza şöyle kat kat alalım. Bu salatayı var ya yapmak inanın birkaç dakikanızı alacak ama sofrada, masalarda inanılmaz şık duruyor. Gerçekten masanın böyle bir havasını değiştiriyor. Evet, hemen yarım narımızı ayıklayıp üzerine serpiştirelim. Üzeri için tavamıza 2 yemek kaşığı zeytinyağımızı alalım. Üzerine bir fincan kaju ekleyelim. Şöyle kajuyu hafif bir çevirelim. Kaju yoksa bunun yerine fındık veya ceviz de kullanabilirsiniz. Badem de kullanabilirsiniz. Daha sonra üzerine bir fincan kuş üzümünü ekleyelim. Yine kuş üzümü yoksa normal çekirdeksiz üzüm de kullanabilirsiniz. Hemen sosumuzu hazırlamaya geçelim. Yarım limon suyu, üzerine 5-6 yemek kaşığı zeytinyağı, arzu ederseniz 1-2 yemek kaşığı da arttırabilirsiniz. Ve daha sonra 2 yemek kaşığı nar ekşisi, tuz eklemedim. Şimdi sosumuzu bir güzel karıştıralım, iyice dinlensin. Kavurmuş olduğumuz kaju ve kuş üzümünü soğuttuktan sonra hemen meyvelerimizin üzerine serpiştirelim. Kuru yemişleri şöyle yağda biraz kavurunca çok daha lezzetli oluyor. Ama derseniz ki Gurbet Hanım diyetteyim, şöyle üzerine serpiştirsem olur mu? Tabii ki olur, öyle de yapabilirsiniz. Hazırlamış olduğumuz sosumuzu her tarafına eşit şekilde gezdirelim.
Salatanızı önceden hazırlayabilirsiniz. Servisi yapmadan şöyle 1-2 dakika önce sosunu gezdirmenizi tavsiye ederim. Önceden kesinlikle sosunu gezdirmeyin. Şöyle birkaç tane çilekle de üzerini süsleyelim. Bu salata tamamen arzunuza kalmış. Dilediğiniz meyvelerle, sebzelerle hazırlayabilirsiniz. Ama bu tarif gerçekten harika. Yaptığınızda bana hak vereceksiniz. İnanılmaz güzel. Çünkü yiyen her misafirim çok çok beğendi. Onun için hemen sizlerle de paylaşmak istedim. Görsel şölen olan salatamızın içinde yok yok. Bunun herhangi bir adı yok ama ben buna zengin salata adını koymak istedim. Bilmem sizler bu ismi beğendiniz mi? Beğenmediyseniz daha iyi bir fikriniz varsa yoruma yazmayı unutmayın. Bugün de sizlerle pratik ve çok güzel bir tarifin daha sonuna geldik. Yeni tariflerimden hemen haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni tariflerle görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Evinizden huzur, mutfağınızdan yemek kokusu, masanızdan sevdikleriniz eksik olmasın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.